Protokolümüzün değerli mensupları, değerli mesai arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu kontrol noktamız hayırlı olsun. Burası Ankara'nın Anadolu'dan bu tarafa gelen insanların uğrak yeri olan, tabiri caizse Ankara'nın doğu kapısı. Burada tabi sadece Karadeniz'den değil, doğudan, hatta Güneydoğu'dan insanlarımız genellikle güzergah olarak burayı kullanmakta ve burada Ankara'dan daha batıya, İstanbul'a vesaireye bu yolu, bu güzergahı kullanmakta. Tabii bizim için önemli olan hem yol emniyeti hem de şehirlerimizin emniyeti. Yol kontrol noktamızın amacı yol emniyetini sağlamak ve şehirlerin herhangi bir suçlu ya da suç işlemeye meyilli insanların hareketlerini olabildiğince takip etmek, kısıtlamak. Bu noktada uygulama noktamız şimdiye kadar güzel işler yaptı. Daha önce farklı bir yerdeydi. Daha namüsait şartlarda bu görevi yapıyorlardı arkadaşlarımız. Hem kendi güvenlikleri hem de trafik güvenliği ve yolda duran araçların güvenliği açısından biraz riskimiz vardı. Ama şimdi burası çok daha modern, çok daha güvenli, trafiği de aksatmayacak bir mimari de yapıldı. Ben öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İl Emniyet Müdürlüğümüze, buraya destek veren kurumlarımıza, Elmadağ Kaymakamlığımıza, Elmadağ Belediye'mize teşekkür ediyorum. Sadece birkaç rakam vereyim isterseniz buradaki uygulamayla ilgili. Biliyorsunuz neredeyse 1,5 ay ancak oldu bu noktada uygulama başlayalı. Baktığımızda 37.239 araç durdurulmuş ve sorgulanmış ve 192.178 vatandaşımızla muhatap olunmuş burada. Bunlardan da 20 kişi BK'ya veya ifade olmak üzere, 19'u da kesilmiş ceza olmak üzere 39 aranan şahıs da bu noktadaki yapılan kontrollerde yakalanmış ve adli mercilere teslim edilmiştir. Yine burada bir takım kaçak eşya az da olsa, kaçak ve yasa dışı bir takım eşyalar ele geçirilmiş. Bunlar da yine işlem yapılmak üzere adli mercilere intikal ettirilmiştir. Burada ben arkadaşlarımızın inşallah bundan sonra çok daha başarılı, çok daha verimli hem Elmadağ'ımızı hem buradaki bu civardaki tesislerin güvenliği hem de Ankara'mızın güvenliği açısından çok başarılı hizmetler vereceklerine inanıyorum. Şimdiden kendilerine bu yüzden bu hizmetlerinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, bir iki hususu daha ifade edip ondan sonra konuşmama son vermek istiyorum. Biz biliyorsunuz zaman zaman aranan şahıslarla ilgili rakamları sizlerle paylaşıyoruz. Tabii bu aranan şahıslar çoğunlukla mahkumiyeti kesinleşmiş ama henüz cezası infaz edilememiş kişiler oluyor. Bu konuda malum İçişleri Bakanlığımız son 1-1,5 yıldır özel bir hassasiyetle, özel bir projeyle bu konuyu takip ediyor. Biz de il olarak bu projeye elimizden geldiğince destek veriyoruz. Bu anlamda yapılan çalışmalar neticesinde toplam bu ay içerisinde, yani Haziran ayı içerisinde 20 yıl ve üzeri hapis cezası olan 19, 10 yıl ve üzeri hapis cezası olan 63, yine 5 ile 10 yıl arasında hapis cezası kesinleşmiş olan 132 ve 5 yıla kadar hapis cezası olan 932 ve ifade almaya yönelik olarak aranan 2179 kişi olmak üzere toplam 3325 kişi yakalanmıştır ve adli mercilere bunlar teslim edilmiştir. Yine başsavcılarımızın talimatları tahtında yapılan Haziran ayı operasyonlarında bir iki kalemde sadece bilgi ve bir örnek olsun diye ifade ediyorum. Mesela asayiş olaylarında 6500 kişiye yönelik işlem yapılmış. Yine narkotik suçlarla, ki bu önemli, bütün gençliğimizi maalesef tehdit eden, neslimizi, nesillerimizi tehdit eden bir olgu. Bundan mücadelede her birimiz, her bir polisimiz, jandarmamız son derece müteyakkız ve son derece dikkatli bir çalışma yürütüyor. Sonuna kadar bu mücadelede yürütülecek inşallah. Narkotik suçlarla ilgili yapılan çalışmalarda 21 operasyon gerçekleştirilmiş ve şimdiye kadar 1215 kişi gözaltına alınmış ve adli mercilere intikal ettirilmiş ve bunlardan adli mercilerce 163'ü de tutuklanmıştır. Değerli arkadaşlar, tabii istiyoruz ki Ankara'mızda ve ülkemizde suç oranı sıfıra düşsün. Bunu hedefimiz bu ama şunu bilelim ki Ankara hem Türkiye ortalaması itibariyle hem dünya metropolleri, başkentleri arasında mukayese edildiğinde gerçekten huzurlu ve suç oranı oldukça düşük bir şehir. Birçok suç oranında hem yakalama hem aydınlatma hem suçların işlenişi ve suç sayısı itibariyle Türkiye ortalamalarından daha iyi durumdayız.
Türkiye'de de bir iyileşme var ama Ankara'mız bu iyileşmede zannediyorum en iyilerden birisi. Amacımız vatandaşımızı huzurlu yaşatmak, emniyet duygusu içerisinde yaşatmak ve gece başını yastığa koyduğunda huzurla, sükunla, çok müsterih bir şekilde uykusunu alabilmesini, çoluğunu çocuğunu sokağa rahatça bırakmasını, eşini, dostunu sokakta rahat dolaşır bilmesini sağlamak. Bunda bütün arkadaşlarımın ciddi bir katkısı, emeği, çalışması var. Hem jandarmaya hem emniyete bu anlamda çok çok teşekkür ediyorum. Tabii biz bu konuların çoğunu başsavcılarımızın, başsavcılıklarımızın ve adli mercilerimizin talimatları tahtında yürütüyoruz. Onlara da bu konudaki bizlere yapmış oldukları destek ve yönlendirmeden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Yine garnizon komutanlığımıza, diğer paydaş kurumlarımıza özellikle teşekkür ediyorum. Sözlerime son verirken önümüzdeki hafta 15 Temmuz'un yıl dönümü. O gün yitirdiğimiz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Cenab-ı Hak'tan acil, acil şifalar diliyorum. İnşallah Cenab-ı Hak bir daha bu ülkeye, bu millete böyle hain bir kalkışma, hain bir isyan hali yaşatmasın. Ve hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buranın da tekrar hayırlı uğurlu olmasını, hayırlara vesile olmasını ve güzel hizmetler vermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.